Bazen bir adamın hayatı tek bir günde değişir ve bazen o değişim dünyayı yerinden oynatır. Marsilya Limanı, 1815. Gemiler gelir giderken genç bir adam gülümser. Edmond Dantès. Hayat dolu, dürüst, güvenilir. Kaptanlığı onaylanmış, sevdiği kadına evlenme teklifi etmiş.
Mon amour,
Her şey yolunda gibi görünüyordu.
aujourd'hui est le plus beau jour.
Oui, mon Edmond, je suis si heureuse.
Ama bazı gözler kıskanır, bazı dudaklar yalan söyler ve bazı kalpler karanlıktır. Bir gece ansızın kapısı çalınır. Edmond Dantès vatana ihanetle suçlanır. Suçsuzdu ama adalet ellerini bağlamıştı.
Je suis innocent. Regardez-moi, je vous en prie.
Gerçek düşmanları dost sandıklarıydı. İf Şatosu. Soğuk taş duvarlar, zincir sesleri, yıllar süren sessizlik. Edmond orada öldü. Ama zindanın derinliklerinde biri vardı. Bir bilge, bir kaçış planı ve bir sır. Monte Cristo adasında tüm dünyayı satın alacak kadar altın var.
This, my son, is the path to freedom and fortune. Tell me everything.
Edmond kaçtı. Ama artık eski Edmond değildi. Yeni bir isim aldı. Monte Kristo Kontu. Artık sadece zengin değildi. Karanlık, hesaplaşmayla yoğrulmuştu. Her adımı planlıydı. Her tebessüm bir kılıçtı. Her yardım eli bir tuzaktı. Paris'e döndü. Düşmanları yüksek mevkilere çıkmıştı. Onlar zaferlerini kutlarken Edmond yani Kont geçmişin gölgeleriyle geldi. Ve tek tek hepsine şunu hissettirdi. Beni unuttuğunuz her gün sizi yok edeceğim günü hazırladım. İhanet vardı, intikam vardı ama bir soru hep zihninde yankılandı. Adalet mi dağıtıyorum? Yoksa ben de bir canavara mı dönüştüm? Monte Kristo Kontu.